Hayal edin, çocuğunuz mutlu ve meraklı gözlerle uyanıyor. Çünkü keşif, oyun ve öğrenme dolu bir gün onları bekliyor. Özel Dönüşüm Anaokulu'nda her çocuk potansiyelini tam anlamıyla keşfetme yolculuğuna böyle başlıyor. Montessori'den dil edinimine, oyun tabanlı öğrenmeden atölye sistemine kadar yenilikçi eğitim yaklaşımlarımız, çocukların özgüvenini, hayal gücünü ve bağımsız düşünme yeteneklerini geliştirecek şekilde özel tasarlandı. Geleceğin liderlerini yetiştirme motivasyonumuzla kurguladığımız yaratıcı drama, ritim orf, sanat ve dahasıyla dolu atölyelerimizde miniklerimiz kendilerini ifade etmeyi öğreniyor. Ankara Çankaya'daki geniş ve ferah sınıflarımız onlara güvenli ve ilham veren bir öğrenme ortamı sunuyor. Çocuğunuzun eğitim yolculuğuna en güzel başlangıcı yapmasını istiyorsanız, Özel Dönüşüm Anaokulu ailesine katılın. Daha fazla bilgi için w w w nokta özel dönüşüm tire anaokulu nokta com adresini ziyaret edin. Çocuğunuzun geleceğine yatırım yapın.